Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz birlikte? Ben şimdi böyle eski işte kutularımı, böyle hiç bakmadığım çer çöplerimi falan bakıp karıştırıyordum. Ve orada bir sürü sürpriz paket gördüm. Ama paketleri açılmış. Ama içinde ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ve gelin birlikte açalım hepsini. İlk şu mavi kutuyla başlayacağım. Üzerinde bir ördek var. Ördek var mı? Yok. Pupo. Pupo. Açıyorum. Bir şey çıktı. Ha, bu şey. Çok çok güzel. Gelin bunu yapalım. Bakın bu şey böyle bir şeylere işte ölçmek için yapılmış iğrenç bir şey. Kırmızı. Burada da bir kız var. Adı Toyla'ymış. Bakın şuralarında yazıyor bu arada. Bu da Maggie. Maggie'ye merhaba diyeyim. Merhaba. Bu ne biliyor musunuz? Şurası bakın böyle açılıyor. Buraya su koyuyorsunuz. Sonra şurada bir tane deliği var. Oradan böyle pişt pişt. Böyle pist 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 yaptığınızda su fışkırıyor. Bunu da deneyelim. Videonun sonunda. Birazcık da yeşilli açalım. Ne oluyor ya? Neyse bakın bunun adı da Suno'ymuş. Bu da Gorgi. Gorgi, Gorgi. Dişleri de tavşan gibi maşallah. Yanında inşaat var, onun sesi. Neyse çok sakin bir şekilde açalım. Evet, bu ne? Yine dandik bir şey çıktı. Şöyle atıyorsun bunu sanırım. Tek yaptığı da bu. <laughs> Kırdım ya. Neyse zaten çok var ya. Neyse. Geri taktım ama bozuldu ya. Neyse atıyorum bakalım, belki atıyordur yine. Ah, atıyor. Bekle, ters takmışım. Şöyle. Heh. Atıyor. Turuncu açalım bir de. Turuncu. Bunun adı Toyla. Yine Toyla çıktı ya. Bu da Toybox. Aa, bunun adı Toybox'muş. Orada yazıyor. Neyse. Bunu yapmamışım bile yani. Belki o kadar nefret etmişim ki bu oyuncaktan yapmamışım bile. Neyse biz yapalım. Böyle bileğime olmayan dandik bir şey çıktı baksana. Nasıl sokacağım ben bunu elime? Elime asla olmuyor. Bak bileğime de sığmıyor zaten. Vah! Ama canımı acıtıyor. Süre yetmedi. Part 2'ye gelin. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Neyse bay bay. Part 2'ye gelin.